Değerli izleyenler, ekranların başına hoş geldiniz. Bartın Dijital TV ile ana haber bültenimiz başlıyor. Son açıklanan valiler kararnamesine göre Bartın Valisi Sinan Güner yerini korurken Zonguldak, Kastamonu, Sinop ve Düzce valileri değişti. Bartınlı Savaş Ünlü Göç İdaresi Genel Müdürlüğü olurken geçtiğimiz yıllarda Ulus Kaymakamlığı görevinden Siirt Valiliğine atanan Ali Fuat Atik de Denizli Valisi oldu.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun son şeklini vererek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunduğu Valiler Kararnamesi bugünkü resmi gazetede yayımlandı. Kararnameye göre 18 ile yeni vali ataması yapıldı. 23 ilin valisi yer değiştirdi. Valiler Kararnamesi ile Muğla Valisi Esengül Civelek, Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanlığına atanırken toplam 41 ilin valisi değişti. 17 ilin valisi mülkiye başmüfettişi oldu. 8 ilçenin kaymakamı da çeşitli illere vali olarak atandı. Pandemi sürecinde yaptığı bir açıklamayla gündemde çokça konuşulan Zonguldak Valisi Erdoğan Bektaş da Mülkiye Başmüfettişi olarak merkeze alındı.
Koronavirüs önlemleri kapsamında alınan yeni kararlar doğrultusunda 65 yaş ve üzeri vatandaşların her gün sokağa çıkabileceği açıklanırken 18 yaş altı sokağa çıkma kısıtlaması da kaldırıldı. Nikah salonları 15 Haziran'da, sinema, tiyatro ve düğün salonları ise 1 Temmuz'da açılacak.
Cumhurbaşkanlığı kabinesi uzun bir aradan sonra ilk kez yüz yüze toplandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığındaki toplantı dün saat 16.00'da başladı ve yaklaşık 3 saat sürdü. Beştepe'deki toplantıda koronavirüs önlemleri kapsamında alınan kısıtlamalara ilişkin yeni kararları açıklamak üzere Cumhurbaşkanı Erdoğan kameralar karşısına geçti. Hiçbir salgının, tehdidin ülke ve millet olarak birliğimizden, beraberliğimizden, kardeşliğimizden, dayanışmamızdan büyük olmadığı inancıyla yolumuza devam ediyoruz, diyen Erdoğan, kısıtlamaları gelişmelere göre değerlendirip sonuçları paylaşıyoruz, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan toplantıda alınan yeni kararları şöyle sıraladı.
Kendimizi güvende hissediyoruz. Ülkemizde yaşayan istisnasız herkesi içine alacak kapsamdaki genel sağlık sigortası sistemimiz dünyaya örnek olmuştur. Bu haftaki toplantımızda aldığımız kararlar ise şu şekildedir. Lokanta, kafe, kıraathane gibi işletmelerin kapanış saati 22'den 24'e uzatılmıştır. Sinema, tiyatro, gösteri merkezi gibi işletmeler 1 Temmuz'dan itibaren belirlenen kurallara göre faaliyete geçebilecektir.
65 yaş üstü vatandaşlarımız haftanın her günü 10 ila 20 saatleri arasında dışarı çıkabilecektir. 18 yaş altı ile ilgili kısıtlama ise küçüklerin ebeveynleri refakatinde olmaları şartıyla tümüyle kalkmıştır. Milli parklar ve doğa parkları, sağlık çalışanları 18 yaş altı ve 65 yaş üstü için ücretsiz olacaktır. Nikah salonları 15 Haziran'dan itibaren, düğün salonları ise 1 Temmuz'dan itibaren belirlenen kurallara uygun şekilde hizmet vermeye başlayabilecektir. Aldığımız kararların ülkemize, milletimize hayırlı olmasını Allah'tan diliyorum.
AK Parti Bartın Milletvekili Yılmaz Tunç, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda HDP grup önerisinin görüşülmesi esnasındaki sataşmalara yanıt verdi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda HDP'nin milletvekillerinin demokratik siyasetten dışlanması ve demokrasi dışı müdahalelere maruz kalmasının araştırılmasına ilişkin grup önerisi görüşüldü. Görüşmeler sırasında iktidarla muhalefet milletvekilleri arasında sık sık sataşmalar yaşanırken HDP Ankara Milletvekili Filiz Kerestecioğlu, Türkiye'de çok sayıda askeri darbenin gerçekleştiğini, bu darbelerin demokrasinin sıfır noktasına dönmesine neden olduğunu kaydetti. AK Parti grubu adına söz alan AK Parti Bartın Milletvekili Yılmaz Tunç da darbe suçunun seçimle iş başına gelen hükümetlerin hile ve şiddet kullanılarak milli iradenin gasp edilmesi olduğunu belirtti. Demokrasiye ve cumhuriyete inanan herkesin darbeler karşısında dimdik durması ve darbecilerle mücadelede birlik olması gerektiğini dile getiren Milletvekili Tunç, sözlerini şöyle sürdürdü.
Bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini kastediyorsanız ona millet karar vermiştir. Bu sözleriniz millete saygısızlıktır. Her gün millete saygısızlık yapmaktan da bıkmadınız. Cümlenin devamında İstanbul İl Başkanınızın söylediğiyle ilgili cümleler var. O da diyor ki ister seçimle ister başka bir şekilde. Bunu niye açıklamıyorsunuz? O başka bir şekilde nasıl olacak? Seçimin dışında iktidar değişikliği Türkiye'de nasıl olabilir? Bundan niye bahsetmiyorsunuz? Sayın Uluç, Sayın Uluç, darbecilerin indirdiği başbakanlarla, bakanlarla, zindana atılan milletvekilleriyle bugün terörle arasına mesafe koyamayan, bırakın mesafe koymanızı da istemiyoruz. Bugün Aybüke öğretmenin şehit edilmesinin yıl dönümü. Onları şehit edenlerle Eren Bülbül'ü şehit eden teröristin cenazesine giden milletvekilleriyle darbecilerin zindanlara attığı siyasetçileri nasıl bir tutabilirsiniz? Tutabilir misiniz?
Gerilla diyeceksiniz teröriste. Gerilla olacak, savaş da olacak diyeceksiniz. Ondan sonra var mı böyle demokratik düzen? Böyle bir hukuk düzeni olabilir mi? Eğer milletvekili seçilmişseniz anayasaya uygun, kanunlara uygun hareket edeceksiniz. Burada 40 yıldır, 40 yıldır Kürt vatandaşlarımıza zulmeden PKK terör örgütüyle aranıza mesafe koyamadığımız müddetçe yargı bu kararları verecektir ve burada da okunacaktır. Oya bile gerek sunulmayacaktır.
HDP'nin grup önerisi yapılan oylamayla kabul edilmedi.
Neden bahsediyorsunuz? Dün o bölgede Kürt vatandaşlarımıza yatırım götüren, orada yol inşaatında çalışan iki işçimiz terör örgütü tarafından katledildi. Yaralılarımız var. Daha acısı taptaze. Daha defnedilmediler. Neden kınamıyorsunuz? Neden araya mesafe koymuyorsunuz? Ne kadar devam edecek böyle?
Kurucaşile Belediyesi'nce yürütülecek olan Kurucaşile Sahil Mesire Alanı ve Parkı projesi ile Kurucaşile Sahili mesire ve park alanına kavuşacak.
Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın 2020 yılı Bartın turizmine yönelik küçük ölçekli altyapı mali destek programına sunulan Kurucaşile Sahil Mesire Alanı ve Parkı isimli proje kabul edildi. Kurucaşile Belediyesi tarafından yürütülecek proje ile ilçenin özellikle ahşap tekne ve yat yapımının tanıtımı, doğal ve çevresel özelliklerinin bilinirliğinin arttırılmasına katkı sağlanacak. Bu proje ilçede doğal, kültürel ve turistik faaliyetlerinin kapasitesinin geliştirilmesinin yanı sıra ilçe halkına sunulan sosyal ve ekonomik imkanların artmasına da katkı sağlayacak.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı bünyesinde yürütülen Yenilenebilir Enerji ve Enerji Verimliliği Teknik Destek Projesi kapsamında yenilenebilir enerji ve enerji verimliliği alanlarından ilk 5'te yer alan Bartın Üniversitesi'nin iki projesi Ar-Ge desteği alma başarısı gösterdi.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın AB finansmanıyla belediyelerin ve üniversitelerin enerji verimliliği ve yenilenebilir enerji yatırımlarının desteklenmesi amacıyla yürüttüğü proje kapsamında gerçekleştirilen proje başvuruları sonuçlandı. Yenilenebilir Enerji ve Enerji Verimliliği Teknik Destek Projesi 4. bileşeni kapsamında 56 farklı proje başvurusu arasından yapılan değerlendirmede Bartın Üniversitesi'nin öğretim elemanlarının hazırladığı iki proje Ar-Ge desteği almaya hak kazandı. Bu kapsamda Bartın Üniversitesi Mühendislik, Mimarlık ve Tasarım Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Eyüp Burak Ceyhan'ın hazırladığı Akıllı Üniversite için Zeki Enerji Yönetim Sistemi projesi ile Makine Mühendisliği Bölümü Öğretim Elemanı Doktor Öğretim Üyesi Abid Ustaoğlu'nun yüksek enerji verimliliğine sahip taban külü faz değiştiren malzeme kompozitlerinin üretimi Yapı malzemelerinde kullanımı ve ısıl regülasyon performanslarının belirlenmesi ve optimize edilmesi adlı projesi yenilenebilir enerji ve enerji verimliliği alanlarında uzman desteği sağlanacak.
Amasra Belediyesi, Avrupa Birliği Komisyonu tarafından her yıl düzenlenen Avrupa Hareketlilik Haftası için başvuru sürecini tamamlayarak projedeki yerini aldı.
2020 yılı Avrupa Hareketlilik Haftası teması belli oldu. Türkiye Ulusal Koordinatörlüğünü Türkiye Belediyeler Birliği'nin yaptığı Avrupa Hareketlilik Haftası'nın 16-22 Eylül 2020 tarihlerinde yapılacak etkinlikler listesinde Amasra yerini aldı. Türkiye'de Belediyeler Birliği Koordinasyonu'nda 2002 yılından bu yana düzenlenen etkinliklerde belediyelerin ulaşım planlamasının ve toplu ulaşım sisteminin geliştirilmesi amaçlanıyor. Ayrıca bisiklet ve yaya yollarıyla alternatif ulaşım metotlarının da teşvik edilmesi hedefleniyor. Hafta boyunca bisikletle veya yürüyerek işe gelme, eğitim seminerleri, bisiklet turları, film gösterimleri, arabasız bir gün gibi çeşitli etkinliklerin düzenlenmesi planlanıyor. Avrupa Birliği temsilcilerinin de katılacağı proje kapsamında hafta boyunca sürdürülebilir hareketliliğe ilişkin en fazla farkındalığı yaratan belediyelere Avrupa Birliği Komisyonu tarafından ödül verilecek. Etkinliklere 15 ülkeden 220 belediye katılacak.
EYBEY Medya ve Yayıncılık Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Ahmet Oktay'ın moderatörlüğünü yaptığı Enine Boyuna programının bu akşamki konuğu Cumhuriyet Halk Partisi Bartın İl Başkanı Selim Karakaş olacak.
Yaşama ve gündeme dair canlı yayınlar yapan Ahmet Oktay, bu akşam saat 21.00'da ekranlara gelecek olan programında CHP İl Başkanı Selim Karakaş ile Bartın'a dair bütün konuları masaya yatıracak.
Ahmet Oktay'la Enine Boyuna programının yeni konuğu Cumhuriyet Halk Partisi Bartın İl Başkanı Selim Karakaş olacak. Ahmet Oktay'la Enine Boyuna programı.
Muhammed Bayraktar'ın hazırlayıp sunduğu Spor Vizyon programı dün akşam Bartın Dijital TV'de yayına başladı.
Bartın Dijital TV'de yayına başlayan Muhammed Bayraktar'ın hazırlayıp sunduğu Spor Vizyon programının ilk konukları Amasra Spor Kulüp Başkanı Ertan Cengiz ve Amasra Spor Takımı Teknik Direktörü Ender Şengül konuk oldu.
Hayırlı olsun diyorum. Bartın Dijital TV ve Spor Vizyon programının ilk konuğu olmaktan onur ve gurur duyduk. Başarılarınızın devamını diliyorum. Bartın amatör kümesine
Canlı yayınlanan programda koronavirüs salgınının futbola büyük zarar verdiğini belirten Amasra Spor Kulüp Başkanı Ertan Cengiz, Covid-19
bu yayınların çok katkı sağlayacağını düşünüyorum. O yüzden de teşekkür ederim bir kez daha size.
Evet, Amasya Spor Teknik Direktörü Sayın Ender Şengül, hoş geldiniz efendim.
hastalığının tüm kulüpleri etkilediğini belirterek zor bir süreçten sonra futbolun yeniden başlayacak olmasından dolayı mutlu olduklarını ifade etti.
Hoş bulduk. Bizleri ilk programımıza davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Teknik direktör Ender Şengül'ün oyunculara program verdiğini belirten Cengiz, takımın yakında antrenmanlara başlayacağını söyledi.
Amatör spora emeği geçmiş bütün yöneticilerin ve çalıştırıcı arkadaşlarımı hepsine saygılar sunuyorum.
Oyuncularının bir an önce müsabakaların başlamasını beklediğini belirten Amasra Spor Teknik Direktörü Ender Şengül, oyuncuların futbolu çok özlediklerini söyledi.
Amatör spor onların emeğiyle kalkınacaktır. Hepimizin görevi de budur zaten.
Futbolcuların maçların başlamasını dört gözle beklediklerini belirten Şengül, Bartın amatör kümenin kısa olmasından sıkıntılı olduklarını ifade etti.
İleriki günlerde de hep beraber mümkün olduğu kadar çalışmaya devam edeceğiz.
Birinci amatör kümede kalan 3 maçı değerlendiren kulüp başkanı Ertan Cengiz ve teknik direktör Ender Şengül ligi şampiyon olarak tamamlayacaklarını iddia ettiler.
Evet değerli izleyenler, koronavirüs salgını nedeniyle 18 Mart'ta 19 Mart'ta yerel ligler dahil.
Bir defa her şeyden önce Covid-19 hastalığı toplumu çok kötü etkiledi. Yani spordan öte çok yaygın bir şekilde gelişen, dolayısıyla herkesin kendini izole etmesi gereken ve sosyal mesafeye uyması gereken, hijyene uyması gereken bir döneme girdik. Dolayısıyla futbol bir temas oyunu. Yani temassız futbol oynayamazsınız. Dolayısıyla hani bu nasıl olacak? Kurallar nasıl olacak? TFF'den nasıl gibi bir uygulamalar gelecek bununla ilgili? Tabii biz bunları bekliyoruz. Biz bunları yapabilecek miyiz? Uyabilecek miyiz? Bartın'da biliyorsunuz üniversiteye okumaya gelen ve dolayısıyla gerçekten bu konuda Bartın ilimize çok katkı sağlayan sporcu kardeşlerimiz var. Bunlar hep bir soru işareti kafamızda ama tabii biz bu süreci şöyle yaşadık takım olarak. Oyuncularımızla bir defa irtibatı hiçbir şekilde kesmedik. İşte yeni yapılan toplantıda da 18 Temmuz'da liglerin başlayacağı kararı alındı. Tabii bu karar uygulanır mı, uygulanmaz mı onu bilmiyorum. Yani bunlara takım olarak biz nasıl uyum sağlayacağız onu da bilmiyorum. Ama biz TFF'nin, ASKF'nin ve Bartın il temsilciliğinin, futbol il temsilciliği başkanının alacağı her türlü karara uyacağız. Yani biz yönetim kurulu olarak arkadaşlarımızla aldığımız karar budur.
Karar, değil mi?
Bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Yarın akşam yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.